Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, Türkistan T V ekranlarından iyi pazarlar. Doğu Türkistan'la ilgili dünya gündemini meşgul eden önemli başlıkları sizler için derledik. Malumunuz Doğu Türkistan'da Çin Komünist Partisi Uygur Türklerine soykırım politikası uyguluyor. Halk Çince dayatmasıyla ve beyin yıkama eğitimleriyle Çinleştiriliyor. Uygur gençler ve kadın erkekler Çin illerine sürgün edilerek köle gibi çalıştırılıyor. Toplama kamplarını kapattık diyen Çinli yetkililer içerisindeki insanların yüzde doksanının eğitimini tamamlayıp evlerine döndüğü yalanını ortaya atmıştı. Oysa kamplar gittikçe çoğalıyor ve genişletiliyor. Peki ya tüm bu zulme uluslararası toplumun tepkisi ne oldu mu dersiniz? Merak ediyorsanız dikkatiniz haftanın manşet haberinde olsun. A B D ve müttefiklerine Uygur zorunlu çalıştırmayı önleme çağrısı yapıldı. A B D Dış İlişkileri Konseyi resmi web sitesinde yirmi altı Ağustos yayınlanan bir makalede A B D ve müttefikleri Uygurlara yönelik zorla çalıştırmayı önlemek için daha fazla çaba göstermeleri çağrısı yapıldı. Makalede işgalci Çin Komünist Parti hükümetinin Doğu Türkistan'daki davranış biçimi ve ölçeği bilinmeyen zorla çalıştırma uygulamaları bölgesel bir sorun haline geldiğinden bu yana Çinli yetkililerin uluslararası toplum tarafından şiddetle eleştirildiği ve yaptırımlarla karşılaştığı, fakat Çinli makamlar meselenin zorla çalıştırmakla alakası olmadığını, işçilerin hizmetinden memnun olduğunu göstermek için baskısı ve etkisi altındaki bazı sivillere yalan ifade vermeye zorlamakla kalmayıp davayı itibarsızlaştırmaya çalıştığı vurgulanıyor. Öte yandan ülkenin uluslararası ticaret ilkelerine saygı göstermesi gerektiğinin altı çizilen makalede, Çinli yetkililerin hala devam eden zorunlu çalıştırma sorunu hakkında yanıt vermesi gerektiği, bu konuda Amerika Birleşik Devletleri'nin dünya çapında zorla çalıştırmayla mücadele yeteneğini daha da geliştirmesi ve modernize etmesi için çalışması gerektiği, A B D'nin daha fazlasını yapabilme kabiliyetine sahip olduğu dile getirildi. Sınır Koruma Eski Komiser Yardımcısı Brenda Brockman Smith tarafından kaleme alınan ve Dünya Çin'in Doğu Türkistan'daki zorunlu çalıştırmayı önlemek için bir çağrı duydu mu başlıklı makalede Doğu Türkistan'daki emeğin kötüye kullanılmasının nedenlerinden biri olarak Çinli tedarikçilerle işbirliği içerisinde olan küresel şirketlerin ticari çıkarları pahasına köle işçiliği görmezden geldiği, üstelik Çinlilerin buna daha geniş bir küresel ticaret stratejisi gözüyle baktığı ve entegre etmenin planını kurduğu ifade ediliyor.
Makalede başta Amerika ve dünyadaki diğer ülkelerin zorla çalıştırmayı durdurmak için dünyanın her yerinden Çin'e uygulanan yaptırımların modernize edilmesi ve zulmün durdurulması için caydırıcı önlemlerin alınması çağrısı yapılıyor. Amerika Birleşik Devletleri Doğu Türkistan kaynaklı güneş panellerine el koydu. Washington Post'un verdiği haberine göre A B D gümrük yetkilileri yakın zamanda A B D Gümrük ve Sınır Koruma Dairesi tarafından çıkarılan bir kısıtlama emri kapsamında birkaç Çinli şirketin ihraç ettiği zorunlu çalıştırmaya dayanan güneş panellerini yasakladı. Haberde ilgili uzmanların ve analistlerin açıklamalarına yer verilirken son haftalarda en az üç Çinli şirketin güneş panellerine yönelik soruşturma başlatıldığı aktarıldı. A B D Gümrük ve Sınır Koruma Dairesi'nden bir yetkili isim Washington Post'a e-posta yoluyla gönderdiği bir yanıt mesajında takip kapsamında bir dizi şirketin ithalatını yasaklayan bir yazılı emir olduğu ve Doğu Türkistan kaynaklı bir sürü güneş panellerine el konulduğunu doğruladı. A B D Gümrük ve Sınır Müdafaa İdaresi bu yıl Haziran ayında güneş panellerinde kullanılan ham madde üreticisi Çinli Hoshine şirketine Doğu Türkistan'daki zorla çalıştırmayla ilgisi olduğu gerekçesiyle kara listeye almıştı. Haberde yine Washington Post ve insan hakları araştırmacıları kendi araştırmalarına dayanarak Hoshin'in Uygurları ve diğer Müslümanlara hedef alan zorla çalıştırma programlarına dahil olduğunu teyit ediyor. Amerika merkezli Özgür Asya Radyosu'na göre Çinli şirketler küresel güneş enerjisi sektörünü tekellerine almış durumda. Bu firmaların birçoğu Doğu Türkistan'da bulunan Hoshine şirketinin ham maddelerini kullanıyor. A B D Gümrük ve Sınır Korumasını denetleyen A B D İç Güvenlik Dairesi Başkanı Alejandro Mayorkas, Haziran ayındaki ithalat yasağının konuşulduğu oturumda yaptığı açıklamada A B D'nin yenilebilir enerji projesine büyük önem verdiğini belirterek, biz her zaman nerede olursa olsun zorla çalıştırmayı tamamen yok edeceğiz. Bu bizim için çok önemlidir ifadesini kullanmıştı. Çin şirketlerinin işe alım ilanlarında Uygurlara ayrımcılık. Çinli Shein kadın moda şirketinin işe alım ilanlarında Uygurlar ve birkaç diğer millet hariç isteyenlerin Guangzhou'daki fabrikalarda veya depolarda çalışabileceği ifade ediliyor. Çin'in tanınmış Shein kadın moda şirketi işe alım ilanlarında Uygurlara karşı ayrımcılık yaptığını inkar ederek başka bir işe alım ilanı ajansının isimlerini kötüye kullandığını iddia etti. Geçen yıl Nisan ve Aralık ayları arasında Çinli bir işe alım ilanı ajansı sosyal medyada Shein kadın moda şirketi için işe alım ilanı yayınlayarak Uygurlar ve birkaç diğer millet hariç isteyenlerin Guangzhou'daki fabrikada ya da depolarda çalışabileceğini duyurmuştu.
B B C'nin konuyla ilgili verdiği haberine göre Çin hükümeti uluslararası alanda Uygurlara karşı soykırım yapmakta olduğunu gizlemek için baskısı ve etkisi altındaki sivil halktan insanları yalan ifade vermeye zorlayarak suçu inkar etmeye ve örtmeye çalışırken Shein Kadın Moda Şirketi adına yapılan böyle bir işe alım ilanı uluslararası toplumun dikkatini çekti ve Çinli şirket hakkında derhal soruşturma başlatıldı. İşe alım ilanlarında fabrika ve depolarda çalışmak için Uygurların da aralarında bulunduğu bazı milletlerin başvuru yapmasına izin verilmeyeceği ifade ediliyor. Fakat Shein Kadın Moda Şirketi yönetimi böyle bir ilanla alakası olmadığını ve durumdan haberi olmadığını belirterek sorumluluktan kaçıyor. Gözlemciler işe alım ajansının Shein Kadın Moda Şirketi'nden habersiz büyük masrafı olan ilanlar vermesinin mantık dışı olduğunu vurgularken, insan hakları grupları ve batılı araştırma enstitüleri Çinli yetkililerin Doğu Türkistan'da istihdam adı altında Uygurlara karşı ayrımcılık ve kölelik muamelesinin yaygın olarak kullanılmakta olduğunu söylüyor. Çin zorunlu çalıştırmayla dünyaya mal satıyor. Doğu Türkistan'daki Korgas gümrüklerinden geçen zorunlu çalıştırma ürünleri beş Orta Asya ülkesine ve Rusya'ya ihraç ediliyor. Doğu Türkistan'daki Korgas Gümrük Bölgesi resmi sitesinden alınan istatistiklere göre son yedi ayda gümrükten yapılan ham madde ithalat hacmi başta demir cevheri, tahıl, yağ, kimya alanında kullanılan ham maddeler ve benzeri mallar olmak üzere on dokuz nokta beş yüz seksen dokuz milyon ton ithalat yapıldığı ve bir önceki yıla göre yüzde otuz beş virgül altı artış göstererek toplam ithalat hacmi iki nokta altı yüz yirmi dört virgül iki yüz tona ulaştığı aktarıldı. Bilgilere göre Doğu Türkistan'dan ihraç edilen mallarsa makine, otomotiv parçaları, giyim, ayakkabı, gündelik ihtiyaçlar, meyve ve sebze olduğu gözlemleniyor. Mallar ağırlıklı olarak beş Orta Asya ülkesine ve Rusya'ya ihraç ediliyor. Doğu Türkistan'daki Korgas gümrüklerinin ithalat ve ihracat miktarı Doğu Türkistan genelindeki limanlar Doğu Türkistan genelindeki tüm limanların ithal ve ihraç edilen malların yüzde altmışından fazlasını oluşturuyor. Korgas'taki uluslararası bir lojistik firmasının endüstri direktörü Jane Bin, şirketin ağırlıklı olarak Kazakistan, Rusya ve Kırgızistan'dan Korgas'a günde ortalama on beş tır ihraç mal getireceğini açıkladı. Gözlemciler Çin'in Doğu Türkistan'dan ihraç ettiği büyük miktarlardaki ürünlerin ne olduğuna dair uluslararası kamuoyunun hiçbir fikri olmadığı, aslında buradan geçen her ürünün Doğu Türkistan'daki ceza kamplarında zorla tutulan Uygur mahkumların köle gibi çalıştırılmasıyla elde edilen zorunlu çalıştırma ürünleri olduğunu, toplumun Çin malları alırken eline kardeş kanı bulaştırmaktan kaçınması gerektiğini kaydetti.
Norveçli şirket zorla çalıştırmayla bağlantısı olan Çinli enerji şirketlerine yatırım yapmış. Son zamanlarda Norveçli yenilenebilir enerji çalışanlarının bilmeden zorla çalıştırmaya dahil olan Çinli şirketlere büyük miktarda banka mevduatıyla yatırım yaptığı bildirildi. Norveç Radyo ve Televizyon Kurumu tarafından yirmi altı Ağustos'ta yapılan bir ankete göre Norveç'teki Forember Enerji Şirketi çalışanlarının Doğu Türkistan'daki üç büyük enerji şirketinin hisselerine üç yüz yetmiş milyon Norveç kronu, yaklaşık kırk üç milyon dolar yatırım yaptığı ve bunların Xinjiang Golden Wind Enerji Şirketi, Jinko Solar Enerji Şirketi ve Dachuan Yeni Enerji Şirketi olduğu bildirildi. Haberde soruşturma raporlarının üç şirketin kamplarda tutulan Uygurları bir süre sonra istihdam adı altında zorla çalıştırdığını doğruladığı belirtildi. Bilgilere göre bu enerji şirketlerinin hisseleri uluslararası borsada işlem görüyor ve Norveç yenilenebilir enerji sektörü çalışanlarının yeşil enerji olarak bilinen bu şirketlere banka mevduatlarını yatırım olarak kullandığı biliniyor. Konuyla ilgili iddialar kamuoyuna açıklandıktan sonra Forembar Enerji Şirketi bir açıklama yaparak, şirketimizin zorla çalıştırmaya dahil olan bu şirketlerin hisselerini satın alması tamamen koşulları bilmemesinden kaynaklanmaktadır. Duruma daha yakından bakmak ve farklı bir karar vermek istiyoruz ifadelerini kullandı. Zulüm yetmedi, Çin kültürü de dayatılıyor. Tanrıdağ Haber sitesinin otuz Ağustos'taki haberine göre Çin, Doğu Türkistan halkını asimile etme ve Uygur kültürünü yok etme çabalarını Doğu Türkistan'ı kültürle beslemek adı altında daha da yoğunlaştırdı. Şanghay'ın sözde Doğu Türkistan Yardım Cebhesi Karargahı, gençleri ve çocukları arkadaşlık, el ele verme, sanatı sınıfa taşıma adı verilen uygulamalı faaliyetlerde bulunmaları ve Çin rejiminin yakın zamanda yaygın olarak teşvik ettiği beşi kalpten tanımaya zorlayarak Çin kültürünü Uygur halkının kalbine yerleştirmek için çabalıyor. Haberde sözde Şanghay Cephesi Doğu Türkistan Yardım Karargahı, Kaşgar eyaletindeki Doğu Türkistan'ı kültürle beslemek adı altında daha fazla proje başlattığını, Şanghay şehrinin ayrıca bir dizi Çin klasik serisi ve Doğu Türkistan'ı kültürle besleme sınıfı kurduğu, hatta Şanghay Üniversitesi'ndeki Çinli öğretmenlerin Kaşgar elindeki öğretmenlere ve öğrencilere Tang Şiirleri Sokağı'nda yürüyüş konulu çevrimiçi dersler verdiği bildirildi. Çin yine Azatlık Gazetesi'nin kültür platformu kısmını Doğu Türkistan'da dağıtarak Doğu Türkistan halkına yönelik kültürel soykırım, asimilasyon politikasını daha da güçlendirmekte.
Çin, son yıllarda milyonlarca Doğu Türkistanlıyı toplama kamplarına ve cezaevlerine hapsetmekte, soykırım yapmakta. Toplumdaki gençleri çeşitli yollarla ve çeşitli bahaneler altında Çin değerlerini ve kültürünü benimsemeye zorlamaktadır. Sözde kardeş, özde asimilasyon. Tanrıdağ Haber sitesinin haberine göre Çin sözde kardeş köyler politikası adı altında daha fazla Çinli şirketi ve göçmen Çinlileri Doğu Türkistan'a yerleştirmeyi hızlandırıyor. Haberde Çin hükümetinin Turfan şehri İdikut bölgesi Yar ilçesine bağlı Yenişehir Batı Kavuk köyünü iki bin yirminci yılında Hunan eyaleti Huyuan ilçesi Şibaodong köyü ile sözde kardeş köy olarak ilişkilendirdiği bildirildi. Sözde Doğu Türkistan Cebhe Hattı Karargahı Yardım Bürosu, Çin köylerini Doğu Türkistan köyleri ile ilişkilendirerek Çinlilerin Doğu Türkistan'a yerleşimini hızlandırmak için kaynak paylaşımı ve endüstriyel refah gibi noktaları vurguladı. Çin yine sözde kardeş köyler tedbirine ek olarak Hunan eyaletindeki Doğu Türkistan'a Yardım Cephesi Karargahı, Milletler İttifakı'nı pekiştirmek için Hunan eyaletindeki yüz özel işletme ve Doğu Türkistan Ticaret Odası'ndaki işletmelerle de anlaşmalar imzaladı. Ayrıca Çin, Milletler İttifakı politikasını Doğu Türkistan'ın kırsal kesimlerine de genişletmiş olup, buralara yerleşen Çinliler Uygur halkını denetliyor. Bazı ülkeler tarafından cezalandırılmış olsa da bir yandan Çinli şirketleri çeşitli yollarla Doğu Türkistan'a yatırım yapmaya teşvik ederken, diğer yandan Çinlileri Doğu Türkistan'a Milletler İttifakı yeteneklileri taşıma adı altında yerleşmeyi teşvik ediyor.
Çinli yetkililer suçlarını inkar etti. Çin Komünist Partisi güdümündeki Tanrıdağ Haber sitesinin bildirdiğine göre Doğu Türkistan'daki Çin Komünist Partisi sözde Xinjiang Parti Komitesi yetkilileri otuz Ağustos Pekin'de bir basın toplantısı düzenleyerek Çin işgal hükümetinin bölgede yürüttüğü sistematik soykırım suçlarını tamamen inkar etti ve yalanlamaya çalıştı. Toplantıda Doğu Türkistan Sosyal Bilimler Akademisi Tarih Araştırmaları Enstitüsü'nden uzman olarak tanıtılan Çin yanlısı Mehmet Abdüveli isimli kişi konuşma yaparak A B D, İngiltere başta olmak üzere batıdaki bazı Çin karşıtı güçler soykırım konusunu gündeme getirerek bize iftira attı dedi. Çin'in etkisi altındaki Abdüveli, soykırımı tanıyan A B D ve İngiltere gibi ülkelerin tarihlerinden bahsederek İngiltere'nin insan hakları konusunda konuşma hakkı olmadığını belirtti. Çin'in Doğu Türkistan'daki siyasi baskısını, insanlığa karşı işlenen suç eylemlerini çeşitli kılıflara sokarak meşru göstermeye çalıştı.
Çin'in Doğu Türkistan'daki zorla çalıştırma politikasına ilişkin iddiaları yalanlayan Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang Halk Hükümeti Sözcüsü Shu Genshan konuşmasında batılı ülkeler zorunlu çalıştırma şapkasını kendisine saklamalı ifadelerini kullandı. Ayrıca toplantıda Doğu Türkistan'daki Xinjiang Üniversitesi'nde insan hakları uzmanı olarak tanıtılan Ramile Şevket isimli bir bayan, Birleşik Krallık'taki Müslümanların hak ve hukukunun korunması gerektiği ve Batı'nın kendi meseleleriyle ilgilenmeleri gerektiğini vurgulayarak Çin Komünist Hükümeti'ni savundu. Daha sonra Doğu Türkistan'daki Çin Komünist Parti Sözcüsü Elican İnayet, Çin'in Doğu Türkistan'daki etnik ayrımcılık siyasetini tamamen inkar eden açıklamalarda bulundu. Çin'in Doğu Türkistan'daki soykırımcı ve baskıcı uygulamalarının uluslararası düzeyde ortaya çıkmasıyla birlikte Çin rejim hükümeti kendi suçlarını örtmek için değişik yollara başvuruyor. Doğu Türkistan'daki soykırıma ses çıkaran hangi ülke ve yapı varsa ya ülkenin geçmiş tarihini ortaya sererek sen yaptın oldu, ben yapsam neden olmasın demeye getiriyor. Veyahut ekonomik gücüyle borç tuzağına düşürdüğü ülkelerin sessiz kalması için baskı yapıyor. Okullar açıldı. İlk ders Çin propagandası. Çin'in organ yayını Tanrıdağ haberine göre Doğu Türkistan'daki ilk ve ortaokul öğrencileri bir Eylül'de eğitime başladığı bildirildi. Habere göre yeni eğitim öğretim yılının ilk gününde Doğu Türkistan'daki okullarda Çin Komünist Partisi tarihi ve komünizm varisi olmak başlığıyla kızıl propaganda derslikleri ilk ders olarak Uygur Türk'ü çocuklara dayatıldı. İlkokul ve lise öğrencilerinin o gün Komünist Parti'yi övme konulu bir fotoğraf sergisini görmek zorunda kaldıkları, hatta Doğu Türkistan'ın Kuça şehrindeki onuncu lisenin ilk eğitim gününde komünizmin varisi olmak etkinliği düzenlediği ve Uygur çocukların Çin Komünist Parti propagandası yayınını izlemek zorunda kaldığı aktarıldı. Gözlemciler son zamanlarda Çin'in siyasi eğitim ve ulusal bilinç adı altında beyin yıkama, ideolojik değişim politikalarının dozunu arttırdığını ve Doğu Türkistan, Tibet gibi işgal altındaki bölgelerde bu siyasetin geniş bir şekilde devam ettiğini, özellikle de Doğu Türkistan'da milli öğrencilere Çin ulusal bilinci ve komünizm fikrini dayatarak dini ve milli kimliklerini yok etmeyi hızlandırdığını kaydetti. Araştırmacı Adrian Zenz'in Ekonomik dergisinde yayınlanan bir makalesinde iki bin on dokuz yılı sonuna kadar sadece Kaşgar ili ve Yarkent ilçesinde sekiz yüz seksen bin beş yüz çocuğun yatılı okul tarzı çocuk kamplarına yerleştirildiği raporlanıyor. Ayrıca raporda yatılı okulların yarı askeri düzeyde kontrol edildiği, yedi yirmi dört gözetim kameralarıyla izlenen tesisler olduğu ve Çinli yetkililerin şu anda Uygur Türk'ü çocuklar üzerinde beyin yıkama, kimlik ve ideoloji, aidiyet değiştirme programı izlediği, Doğu Türkistanlılara gelecekte tıpkı bir Çinliymiş gibi atalarından tamamen farklı bir nesil haline getirmeyi planladığı doğrulanıyor.
Alman araştırmacı antropolog Doktor Adrian Zenz'in raporları bütünüyle Çin rejimi tarafından resmi sitelerde yayınlanan verilere dayanıyor. Çin'in baskısı ve etkisi altındaki halktan sivillere yalan ifade vermeye zorladığı bir dönemde doktorun raporları Doğu Türkistan'daki sistematik soykırıma ışık tutuyor. Çin ise Doğu Türkistan'daki soykırımı durdurmak yerine Doktor Adrian Zenz hakkında köle işçi çalıştıran Çinli şirketlere ve yalancı şahitlere dava açmaya teşvik etti. Değerli izleyenler, haftalık manşet programının sonuna geldik. Her hafta sonu hafta içindeki önemli başlıkları sizlere takdim etmeye gayret göstereceğiz. Yarın gündelik haber programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.